Efendim klasik bir düğün senaryomuz ee, yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz araçtan oluşan, başım şişti emin ediyorum.
Biraz A F K kalacağım da buna biniyorum.
Bin kafanı yor oğlum. Ücretini alma kaydıyla bindirebilirsin Alperen bence. beş bin dolar.
Abi sen niye hep bagajdasın ya?
Bagajda değilim ki oğlum şu an. Arkadayım, seni pislik.
Abi.
Aa bagajda insan.
Seni aşağılık.
Yok abi, ben Alihan abi asla araba...
Bizi bagaja şey.
Abi ben asla Alihan abiyi bırakmam yani araba.
Adams. Gör Yennefer Hanım. <laughs> Utancından indin herhalde. Bak bindin şu an, geldi mi?
Ya şu oyunda niye atmak yok arabadan abi ya?
<laughs> Oh canıma değsin.
Gel abi gel.
Geç öne.
Dur abi ben senin yanına oturayım.
Diyorsun. Ne güzel rahat rahat yayılıyordum lan.
Abi istiyorsan öne gel.
Niye geldin?
<laughs>
Efendim konvoyumuz başlamıştır. Memik Bey ile Drake Hanım'ın evliliklerine şahitlik ediyoruz efendim. Edeceğiz birazdan. Şu an konvoyuna şahitlik ediyoruz. Alperen'in muhteşem driving skill'lerini görüyoruz. Konvoyda kapısı açık dolaşan mı dersiniz? Efendim ters şeritten gidenler arkamızdan vuranlar mı dersiniz? Muhteşem e, dingin efendim sonra naif bir konvoydur. Teşekkür ediyoruz katılımcılar efendim. Sizleri de bekleriz aramıza. Grand R P'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere iki sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Son olarak da karşınıza çıkan ekrandaki mor butona tıklayıp Grand R P istemcisini indirip bilgisayarınıza kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand R P'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya davet ediyorum. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim.
Abi gelin abi, nargile abi.
Kim lan o?
Abi gel abi, gel nargile abi, gel abi. Gel abi nargile abi.
Suri ba Suriler bastı.
Ben çiçeğimi çikolatamı aldım geldim.
Oo, Francesca Pagani Hanım.
Geldim.
Abi gelin nargile var abi. Ya- Gel abi gel nargile var abi.
Nargile var abi.
Na- nargile var abi bizde.
<laughs> İçeri içeri
Bismillahirrahmanirrahim.
Taze abi,
içeri.
Abi çiçeğimizi çikolatamızı aldık geldik.
taze yaptık abi nargile abi.
Lölölölölö. Ben de şuraya oturayım hatta. Sit.
Dur arkadaş
Ama o sit değil de şu sitti.
Akrabaları öne alalım lütfen.
dönme oğlum, masanın üstüne dönme git.
Drake'in
Hadi kıy abi
Oğlum
en çok
nikahı.
sen
Ben
çok çok
yakın
kıymıyorum. Mehmet şey Mert kıyıyor.
yakınından.
Oğlum ben Drake'in eski sevgilisiyim, git lan.
<laughs> Muhabbete bak.
Abi ne diyor görüyorsun değil mi?
Ben Drake'in eski sevgilisiyim. Efendim kalabalıklık halis mi? Ha.
Yine buraya toplandık artık. Kaçıncı kez oldu biz de bilmiyoruz.
<laughs> İ- İmama bakın.
Ee, bence çok uzatmaya gerek yok. Ee, lokum getirdiniz. Ee, e,
Evlenin gitsin.
<laughs> Gayet e, modern bir nikah şeyi yani memuru.
e, aslında öyle derdim de biraz işte e, klasik olmasın.
Alihan abi kimden abi? Geldim vurmasınlar abi söyle.
Böyle biraz bir şeyler yapalım. Ee, Memik Tempest, ee, Drake Alejandro ile evlenmek istiyor musun?
Abi vurmasınlar.
Evet.
Evet.
<laughs>
Drake Alejandro, Memik Tempest'le evlenmek istiyor musun?
Memik abinin ikinci karısı başlıyormuş, basıyormuş.
Ses gelmedi.
Hayda.
Tamam, ben de evlendirdim gittim arkadaşlar.
Yeah, alkış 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 alkış. Hemen clap. Clap değil miydi lan? Applause muydu?
Oy oy oy.
La la la. La la.
Bir elimle neye bas?
Spor. Efendim evet, gelini öpebilirsiniz denmedi efendim. Öpün lan, öp lan gelini.
Oğlum ne oluyor arada bir kaynadı beyler.
Ben Muhammed'i öptüm abi yanlışlıkla.
<laughs> Oho, daha ilk dakikadan.
Ya Alihan abi bana amnezya bulaştırdı bu.
Evet, bana da bulaştırdı pislik.
Abi ben seni öptüm ama lütfen.
Abi gelin gelin, parayı başka yerde takacağız.
Okey hadi gidelim. Daha şey var efendim, takı törenimiz var lütfen. Ama var ya, en böyle şeylerden biriydi bu. Kalabalık nikahlardan biriydi. Yani araba açısından bu kadar kalabalık en son ne zaman yapmıştık hatırlamıyorum hani. Evet, Yağız Bey muhteşem araç kullanma skill'lerini görüyoruz şu an.
Beklemeyin, yavaş yavaş gidiyorum, herkes yetişsin.
Hadi hadi şimdi oğlum. Daha professional bir şekilde kullanabilirsin seni pislik. Evet, gayet naif bir ee, konvoy oluyor efendim gördüğünüz üzere. Gerçekten çok naif. Gerçekten çok muhteşem bir konvoy.
Yavaş yavaş gidiyorum, kimse kimseyi remlemesin.
Bakalım e, çarpmadan gidebilecek miyiz? Wall beş yüz bin.
Blacklistlere C R atayım.
Le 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 le. Evet Yağız Bey, o kadar yol arasından bu binaya denk gelmeniz, bu kulübeye gerçekten tebrik ederiz. Teşekkürler.
Ali Bey efendim buyurun.
Oo, teşekkür ederiz efendim. Kapalı otoparka getiririz efendim. Açık otopark lütfen, teşekkürler. Peki neden çift teker?
Sana özel. Sana özel abi.
Ay, teşekkür ettik efendim.
Atla götürürüm.
Çiçeğimle götürürüm, yok lan nepe. Oo, easy go easy go. Le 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 le. Le le le. Evet efendim, tek sıra lütfen, tek sıra tek sıra.
Abi unutma, yayın sonu zarf alacağız.
Ne zarfı lan? Eee.
beş dolarını hazırla abi.
Bunu asla bilemeyiz. Niye benden alıyorsun lan? Onların önünde keseceğim.
Abi
Arkadaşlar şimdi bir saniyenizi rica ediyorum.
Müzik kes, müzik kes.
Damat ve gelin sadece burada durabilir mi ortada?
<laughs>
Ne oluyor oğlum, sık. Ateş etme, dur dur sıkma.
Hiçbir şey duymuyorum şu an.
Ateş etme, ateş etme,
Efendim takı törenimiz için sıraya geçin lütfen. üç beş demeyelim. Çok geçmeyelim, boş geçmeyelim. Teşekkürler. O zaman efendim ilk şeyle atıyorum. Direkt Alejandro Hanım.
Ben Storm Family'nin Louis V takacağını düşünüyorum.
Hadi beş yüz beş yüz atayım.
<laughs> İmam Bir bağış geliyor.
Bak şimdi bak, bak. Yanlış da attım muhtemelen.
Ne bekliyorsun ki?
Memik Tempest Bey üç bir beş yüz K.
Pardon efendim.
Teşekkürler efendim. Sıradan ilerleyelim. Herkes atsın efendim, söylediğini de yazsın ki kimler pinti görebilelim. Teşekkürler.
İmam İmam
Storm Family Deputy'si olarak
Aldım da abi
ben gelene tam tamına amneziye bulaştı. Abi istediğimiz para miktarını atabiliyor muyuz? Önemli olan o.
Tabii ki.
Yanlış kişiye verdim.
Mesela bir milyar dolar bile atabilirsiniz mesela. Dene bak.
Yok abi sağ olasın. Ben çok küçük bir miktar atarım.
Le le.
Al abi. Lazım olur.
Mermi mi? Seni pislik. La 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 la.
Darke Bey bir dakika.
Memik Tempest Bey. Buradan size güzel bir hediyem vardır efendim. Çok sevdiğiniz bir renk üzerine efendim, öncelikle size şöyle pembe bir eşofman takdim ediyorum.
Efendim acıktık ya, et yiyoruz burada.
Şöyle.
Hiçbir ikram yok mudur? Evet efendim, herkes attı mı?
Ya, Ben şimdi
He, atıyorlar peki efendim.
Evet,
Memik abiye varımı yoğumu veririm de konu direkt olunca yani elimden beş kuruş çıkmaz. Kusura Elimden geldiğince atıyorum.
Aga. Irkçılık döndü. Çünkü.
Abo.
Oo, Polat Bey.
Ee, Mavi, mavi duruyor, vururum ben.
Polat Bey bizi dolaştırmak istiyor efendim. Acaba nereye?
Arkadaşlar ben hediye olarak Alihan abiye Basayım mı kafasına?
elli like. Le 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 le. O zaman hadi go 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 easy go easy go easy go.
Gelinle damat nerede? En öne gelsin.
Easy go, easy go.
Ee, o zaman Hector'un aracına binelim çünkü neden olmasın. Grand R P'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere iki sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Son olarak da karşınıza çıkan ekrandaki mor butona tıklayıp Grand R P istemcisini indirip bilgisayarınıza kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand R P'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya davet ediyorum.